Aslında o dönem çok net bir şekilde söylemiştik. KHK ile insanların ihraç edilmesi hukuksuzdur diye. İşin gerçeği sonrasında bunun devamını getiremedik. Maalesef bu 6 yıllık süreçte yaklaşık 1000 kişi hastalanarak kendinin uzmanlık alanı olmayan işlerde çalışarak yaşamını kaybetti KHK'lılardan. 100 insan intihar etti arkadaşlar. Türkiye ortalamasının 30 katı boşanmalarla karşılaşıldı. Yani dünyada görülmemiş bir zulümle karşı karşıyayız. Bu zulme itiraz etmek için devrimci olmaya, solcu olmaya gerek yok. Vicdanlı olmak gerekir. Şimdi başkan tabii hukukçu kimliğiyle hukuksal sorunları değindi. Ama biz artık KHK meselesinin hukuksal çözümünün bittiğini düşünüyoruz. Çünkü bu siyasi iktidarın atadığı yargıçların doğru karar vermediğini düşünüyoruz. Hele hele OHAL Komisyonu gibi dünyanın en illegal örgütünden gelecek kararları, red kararlarını tanımıyoruz. Gerçekten öyle red kararları var ki şu an burada bulunan güvenlik görevlileri dahi terör örgütü üyeleriyle iltisaklı iltisaklı haldeler. Biz resmi gazetede terörist olarak ilan edildik. Şimdi şu an yanımızda olan herkes irtisaklı ve iltisaplısınız. Bu OHAL Komisyonu'nun ve İdare Mahkemesi'nin kararına göre bu kararların ortadan kaldırılması için Türkiye'nin demokratikleştirilmesine ihtiyaç var. Bu nedenle Türkiye'nin demokratikleştirilmesi mücadelesinde taraf olacağız. KHK'lılar taraf olacaklar. Gerçekten dünyada görülmemiş bir zulümle karşı karşıyayız. Hiçbir yerde görülmemiş bir şey. 152 bin kişinin sorgusuz sualsiz ihraç edildiği. Böyle bir şey yok. Bu hukuksuzlukları tanımıyoruz. Buna itiraz ediyoruz. İtirazımızı devam ettireceğiz. KHK'lar gidecek. Biz geri işimize döneceğiz. Teşekkür ederim.